defter uygulaması ile yemeğe kayıtları alanına belge bilgileri gelir. Bu belge bilgileri edefterin zorunlu kıldığı alanlardır. Yemeğe kayıtlarına girdiğimizde görebiliriz. Belge tipi dosyanızın hangi tür belge olduğunu belirtir. Örneğin çek, fatura, müşteri sipariş belgesi gibi. Belge tipi açıklaması belge tipi özelliğini diğer seçtiğinizde sistem sizden belgenizi açıklamanızı ister. Dolayısıyla bu alan etkin olur ve doldurulması gereklidir. Belge numarası faturanın üzerindeki bilgilerde belge numaraları bu alanda otomatik olarak oluşur. Belge tarihi bu bölüme belgenin oluşturulduğu tarih bilgisi yazılır. Uygulama masraflar uygulaması üzerinden herhangi bir gider kaydı oluşturduğunuzda yemeği kayıtlarının içine ve için zorunlu olan belge bilgilerini ekler. Yaptığınız masraflar için gider oluşturduğunuzda belge alan bilgileri otomatik olarak oluşacaktır. Uygulama ayrıca transfer yani irsaliye ve stok hareketi üzerine de belge numarası ekler.